Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gezenti Teyze kanalının sevgili takipçileri. Neredeyiz? Düden Şelalesi'ne geldik. Buradaki kokuları anlatamam size. Şu çiçeklerin kokusu muhteşem. Şelalenin şimdi iki tane girişi var. Bir yukarıdan bilet alarak girdiğimiz kapı var. Bir de burada aşağıda balık restoranlarının olduğu kapı var. Ben o kapıdan girdim. Ve küçük bir tanıtım videosu çekmek istedim sizler için. Yani Antalya'da en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi Düden Şelalesi. Çünkü Antalya'nın içi o kadar sıcak olmasına rağmen burası böyle havası çok serin, buz gibi. Suyun sesi zaten, çırçır böceklerinin sesi. Doğa yani gerçekten çok güzel. Yani akşam üstü şu anda. Yani hava kararmak üzere. Merdivenlerden aşağı doğru iniyoruz. Burası böyle yemyeşil. Meyve ağaçları var. Gezenti Teyze kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de kumaş çekilişimiz var. Ayın 10'unda 10 Eylül'de biliyorsunuz. Tek şartımız var. Kanalımıza abone olmak ve yorum bölümüne abone oldum yazmak. Dediğim gibi burayı çok seviyorum ben. Düden Şelalesi'ni. Burası da Değirmen Restoran. Yani aşağıda balık restoranları var. İsterseniz balık yiyebilirsiniz. İsterseniz et türü şeyler yiyebilirsiniz. Manzara şahane, yemek bahane diyelim. Yolunuz Antalya'ya düşerse mutlaka Düden Şelalesi'ne gelip görmenizi tavsiye edebilirim. Ben en çok burada güveçte alabalık seviyorum. Dediğim gibi akşam olduğu için hava kararmak üzere. Aşağıda böyle suyun sesini duyuyorsunuzdur. Gümbür gümbür bir su akışı var. Buradaki ağaçlardaki o çiçeklerin kokusunu keşke size yansıtabilsem. Yani mis gibi kokuyor çiçekler. Buradan merdivenlerden aşağıya iniyoruz.
Şöyle merdivenlerden inerken şu suyun sesini ve görüntüsünü göstermek istiyorum. Aşağısı da bayağı kalabalık görünüyor. Ve bir kat daha iniyoruz merdivenlerden. Şelalenin iki tarafında da böyle balık restoranları var. İnanılmaz bir su akışı var burada. Dediğim gibi burada iki tarafta da balık restoranları var. Hemen şelalenin sıfır noktasında. Yolunuz düşerse mutlaka Düden Şelalesi'ni görmenizi tavsiye ederim. Yani burası yaz kış hep böyle. İnanılmaz bir su akışı var.
Ve bugün de iki taraftaki restoranlarda tıka basa dolu. Gerçekten gelenlere afiyet bal şeker olsun. Yolunuz düşerse siz de buyurun gelin derim. Çünkü Antalya'da görülecek bir sürü yerler var. Denizi, kumu, güneşi, doğası, şelaleleri, bağları, bahçeleri hepsi birbirinden güzel. Yukarıda da yemyeşil böyle büyük dev ağaçlar var ama dediğim gibi böyle gece olduğu için, hava karanlık olduğu için onları tam yansıtamıyorum. İnşallah başka sefere. Gezenti Teyze'nin sevgili takipçileri, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Gençler, biz bugün buraya oğlumun Afyon'dan arkadaşları geldi. Onları getirdik görsünler diye. Bir de küçük bir tanıtım videosu çekmek istedim ama dediğim gibi gece olduğu için.
Gel geldi. Tek beni
Evet sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. 10 Eylül'de biliyorsunuz kumaş çekilişimiz var. 20 metrelik bir kumaş çekilişimiz var. Size de çıkabilir. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak ve yorum bölümüne abone oldum yazmak. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Gezenti Teyze kanalından herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgili takipçilerim, sağlıcakla kalın.